İşte bu.
Murat.
Oldu mu?
Güzel oldu.
Manken gibi oldu. Şöyle bir
O zaman bu ceketi Gökhan'ın üstünde de görüyoruz.
Murat.
Ayıp ya.
Kimler bırakıp da beni
Ana baba bacı kardeşler günümden ol.
Murat.
Nasıl?
Yok artık.
Çocuğu ya.
Hayır hayır. O Ses Çocuklardaki Evet.
kardeşi katılmıştı.
13 kardeş değil misiniz?
13 kardeşiz evet.
Kaç erkek kaç kız?
Sanırım 7 erkek 5 kız.
7 erkek, 6 kız.
Kaç numara Uğur?
Uğur.
Bana göresin boyun boyuma, gözlerin gözüme, ellerin elime yar.
İlk giydiğimde Rus buz patenciler vardır ya. O bir şey kaçırdım. Ay bugün çok hızlı program ya. Başım döndü vallahi.
O Ses Türkiye yeni bölümüyle yarın akşam TV8'de.